beş dakikada bu yapraklarla pişsin. Ocağı kapatacağım. Servise hazır. Kereviz yaprağı çok lezzetli. Evet, ama patates ve yapraklar çok fazla olmamalı. Kerevizin kendi kök kısmını daha çok fazla olması lazım ki daha lezzetli olsun. Onun için patates ve kereviz yapraklarını çok fazla kullanmamaya özen gösterin lütfen. Kerevizi seviyorsanız mutlaka zeytinyağlı portakallıyı deneyin. Acaba sizler nasıl yapıyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizlere belirtin. Bizlere de bir fikir olmuş olur. Portakalın ve havucun rengiyle suyunun rengine bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Tadı da lezzeti de harika. Sonraki videoları kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.